Burada hem sahada hem kuruma gelen gebelerimize gebelik, beslenme, emzirme bu konularda bilgi veriyoruz. Gebelere beslenme, egzersiz, gebelik öncesi, gebelik sonrası bakım, aile planlaması, emzirme ve bebek bakımı konularında bilgi veriyoruz. Ayrıca doğumdan sonra emzirme konusunda ve ilk yarım saat içinde emzirmeye başlaması gerektiğini, kolostrum dediğimiz koyu, o ilk süt, koyu sütü mutlaka annenin bebeğe vermesi gerektiğini, bunun bebek için çok önemli olduğunu, ilerideki hastalıklara karşı koruduğunu, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini bahsediyoruz. Ne kadar sıklıkta emzirmesi gerektiğini, hangi besinlerin anne sütü yaptığı, anne sütünü artırıcı özelliği olduğunu ve anne sütünün faydalarından bahsediyoruz. Sindirimi kolay, kabızlık yapmaz, alerji riski düşük, anne bebek arasındaki ilişkiyi güçlendiriyor, ekonomiktir, ulaşılması kolaydır gibi konularda anneleri uyarıyoruz. Zaten emzirme tekniği ve pozisyonları konusunda hastanede doğum yapmışsa oradaki arkadaşlar yardımcı oluyor. Bu konuda bilgilendiriyoruz.